Şeker, baharat ve iyi olan her şey.
Welcome, welcome. Arkadaşlar merhaba. Bugün kanalıma çok daha delilikle ve çok daha manyaklıkla devam ediyoruz. Çünkü ben geçtiğimiz süreçlerde delirdim. Kafayı yedim. Saçlarımı kazıtmıştım biliyorsunuz. Bu yeni yeni uzayan hali vesaire. Hayat tekrar devam ediyor ama çok daha delicesine devam ediyor. Ve şu an en büyük deliliklerimden bir tanesini size göstermek istiyorum. Bu devasa kargoyu açacağız ve bu devasa kargonun içerisinde tek bir ürün var. Ve o tek ürün bir puzzle, bir yapboz ürünü. Çünkü ben işte kafayı sıyırdığım dönemde gidip çok fazla puzzle yapmaya başladım. O beni böyle dünyayı, ayaklarımı yere bastıran, <laughs> beni biraz daha sakin tutan tek şeydi, yegane şeydi. O yüzden de puzzle'a inanılmaz düştüğüm bir dönemden geçiyoruz. Ve böyle sürekli küçük küçük puzzle'lar yapıyordum. Dedim ki artık bunlar beni kesmiyor. Ben daha büyük, daha uzun soluklu bir maceraya girmek istiyorum. Ve şu an burada paketimizin içerisinde toplamda 13.200 parça olması gereken bir puzzle var. Açınca göreceksiniz. Yani 13.200 parçanın tamamını karma karışık bir şekilde vermemişler. Yani paket paket içinden çıkacaklar. Parça parça yapacağız ama tek bir puzzle yapılacak ve ben bakalım bunu toplamda ne kadar süre içerisinde yapacağım merak ediyorum. Bugün bir kargo açılışı, hatta belki ilk paketin bitirilmesi kısmını da bir vlog şeklinde dahil edebilirim bu videoya. Aynı zamanda yaptığım diğer puzzle'ların da toplanışını şey yaparken bir yandan sizinle sohbet etmeyi düşünüyorum. Şimdi bir dakika bir şey daha göstereceğim, bekleyin. Eğer ki videonun başında hani saçmalıyor ya bu 13.000 parçayı nasıl bitirecek diye soruyorsanız bu son bir hafta içerisinde bitirmiş olduğum puzzle'lar. Bakın şurada da <laughs> puzzle'ların kutusu var. Bunları toplayacağız bir yandan da. Normalde ben bunları direkt yapıp hemen bozuyorum ve topluyordum. Ama annem böyle görelim ya hemen toplama falan filan dediği için böyle bunları yere biraz serdim. Şimdi bunları da toplayacağız. Asıl puzzle maceramıza başlamak için. Evet, şu an o şanlı an geldi. Ben de çok heyecanlıyım. Bu paketi açmak için gerçekten videoyu beklerken sabırsızlıktan kafayı yedim. Ama çok da bekletmeden biraz ev haliyim farkındaysanız. Yani hiç böyle güzel falan süslenip püslenmeye uğraşamayacağım. Ben bir an önce içinde neler olduğunu görmek istiyorum. Bu puzzle'ı ilk gördüğümden beri istiyorum. Fiyatını bence çok uyguna buldum bu arada.
Amazoncuğumda güzel bir indirimi vardı. Ama yine de sonuçta büyük bir ürün olduğu için diğer ürünlere kıyasla çok daha yüksek bir fiyat. Ve yani tek seferde o parayı vermek bazen insana bir zor gelebiliyor. Bin bin puzzle'ları alırken zaten veriyorsun bir para ve yani yetmiyor da belli ki. Ben daha fazla <laughs> puzzle yapabilecek kapasitedeyim. Yani 13 puzzle, 13 binlik puzzle'ı çok rahat bitirebilecek bir karakterdeyim. O yüzden yani bunu da alıverebilirsin aslında falan diye düşündüm. Okay. Tamam, öncelikle içinden bayağı bir kağıt çıktı. <laughs> Ben daha fazla puzzle görmeyi bekliyorum. Öncelikle bunlardan kurtulalım. Bu ne ya? Ay inanmıyorum. Bir dakika, tamam. Şimdi daha normal boyutta bir şeyle karşılaşacağız. Hazır mısınız? <laughs> Ve çok ağır. İnanılmaz ağır. Gerçekten çok ağır bir puzzle. Tamam ama güzel, hani bana da clickbait oldu. Ben de bu kadar büyük <laughs> büyük bir kutunun içinden bu kadar küçük bir şey çıkmasını beklemiyordum ama yani yine bence hakkıdır ya. Ya çok hoş, kutusu falan bile çok hoş. İnanamıyorum. Ve evet, bir Disney deseni. Şu an görebiliyor musunuz? Aynen düz tutuyormuşum. Bir Disney deseni. <laughs> Bence iyi. Bence hiç fena değil. Bence bayağı iyi hatta. Ben inanılmaz memnunum şu an. Ve kapağı böyle açınca gidecek. Ah. Bu markayı da bu arada bu yılki puzzle sevdamın içinde keşfettim. Clementoni. <laughs> Tamam. Yani Art Puzzle'a falan bin basar. Zaten İtalyan asıllı bir marka. Ve kalitesini cidden beğendim. Puzzle, işte taneciklerinin <laughs> şeklini, görüntüsünü falan inanılmaz beğendiğim için Clementoni olması benim için hiç problem değil. Ve dediğim gibi diğer şeylerine göre çok daha uygun fiyatlıydı. Bir de hani Disney deseni olması, gerçekten yapmak da isteyeceğim desen olmasından kaynaklı dedim ki ben bunu alıyorum. Şimdi açacağım. Şimdi açacağım. Açarken nasıl çeksek? Tamam, size ön kameraya aldım. Biraz daha yakına çektim. Belki sesim daha anlaşılır geliyordur şimdi. Ve hadi bakalım açalım. Ben bir tık bir açmış olabilirim zaten çoktan. Şöyle tekrardan. Şimdi bu artık ters dönecek muhtemelen ön kamera olduğu için ama olsun, siz anlarsınız. Desenimiz böyle inanılmaz karmaşık bir desen. Ama bence iyi çünkü bu kadar uzun süre boyunca tek bir puzzle'a bakacakken tüm Disney karakterlerin içinde olduğu bir puzzle tasarım yapmaları gayet hoşuma gitti benim. Neyse. İçinden şöyle bir el kitapçığı çıkıyor. Burada parçaların nasıl birleştirileceğini falan filan anlatmışlar. Bakın böyle A, B, C, D falan filan diye. Hani bu sırayla bir araya getireceksiniz falan diye. Hayvan gibi büyük olacak bu arada puzzle. 3 metreye 1,5 metre boyunda bir ebata erişecek daha sonrasında.
Bu olaya bayıldım. Normalde hiçbir puzzle'da kutunun üstündeki de resimden başka resim koymuyorlar ama bu kadar büyük olunca sanırım uğraşıyorlarmış. Şöyle, yani zaten ben başlı başına bunu bir poster olarak bile asabilirim. Şu görseli gösterebiliyor muyum? <laughs> İnanılmaz iyi yani ve çok net olacak. Bayağı her şeyi rahat rahat görebilecek olmak çok iyi. Çünkü bazen kutunun üzerindeki yazılar falan da önüne geçiyor. Yani göremiyorsun. Hayırdır ben nereye çiziyorum şu an, hani anlaşılmıyor bile oradaki resmin görüntüsü vesaire. Sonra da puzzle parçaları geliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten A diye numaralandırmışlar. Böyle bir A var. Bir B var. C. D. <laughs> E ve F olarak bu puzzle bu şekilde parçalara ayrılıyor arkadaşlar. Benim için muhtemelen 2-3 haftalık muhteşem bir eğlence ve mutluluk garantili bir puzzle deryasındayız. Şu an çok mutluyum. <laughs> İyi ki ya, iyi ki aldım bunları. Şimdi size kısaca biraz şeyden bahsedeceğim. 6'ya böldükleri için anladığım kadarıyla 2000-2000 şeklinde bölünmüş bir puzzle'la karşı karşıyayız. 1000 olsaydı daha kolay olurdu. 1000, 1000, 1000 ayırsalardı ama artık o kadar demişler ki 1300 çözüyorsun. 1000'likte yapmayı ver. Son zamanlarda sırf ucuz diye çok fazla 1000 almaya başladım ama ben de tercihen 1000 yerine 2000'i tercih ederim. Çünkü 2000 daha böyle uzun sürüyor. Çünkü o parçaları içinden ayıklayıp şey yapması falan filan süreci biraz daha uzatıyor. Ama daha büyük bir tatmin hissi veriyor. Onu bitirdiğiniz zaman diyorsunuz ki okey, ben bir puzzle yaptım yani, bir puzzle bitti. Şimdi bundan 6 tanesi var karşımda. Mis gibi. Harika. Hiç başka bir şey isteyemezdim. Az önce şurada yerde gösterdiğim puzzle'lar gibi normalde ben puzzle'larımı bozuyorum. Sonra tekrar yaparım diye. Benim için puzzle bir kutu oyunu. Gerçekten yap ve boz benim için. Ama bunları bozmayacağım. Çünkü bunlar şu an ayrı ayrı paketlenmiş durumda olabilirler ama ben bunları bozarken poşetleyip sonra yine ayrı ayrı paketleyebilecek enerji kendimde göremiyorum. Yaparsam şöyle bir manyaklık yapıp bu 13.200 parçanın tamamını tek bir yerde bozup karıştırıp bir sonraki yapmaya çalışırsam o şekilde yapmam gerekir ki bazılarınız diyecek ki 13.200 yapıyorsan öyle yapman gerek zaten. Hani adabı budur. Adabı bu değil. <laughs> Birincisi imkansız çünkü o gerçek bir amelilik. Yani o parçanın nereye ait olduğunu anlayabilmek için beynin yanar yani. O renklere göre ayırt edip daha sonrasında onu oraya yerleştirmek falan hiç kolay değil. Ayrı ayrı olması en ideali. Ama bunu birleştirdiğim zaman artık bu çözülemez bir hale gelecek. O yüzden de düşüncem şu, yurt dışında çok fazla görüyorum.
Türkiye'de yapan var mı bilmiyorum ama hani bu asmak dışında bazen bunları böyle paketliyorlar, dosyalarını falan koyuyorlar. Onun için de arkasından bant yapıştırarak bu puzzle'ları sabitliyorlar. Ben de bunu her bir parçası bittikten sonra muhafaza etmek için ayrı ayrı arkasında bantlar yapıştırıp paketleyeceğim. Sonrasında da altısını birden bir araya getireceğim. Eğer ki asabileceğim bir yer bulursa asarım da bu arada. Bu gerçekten benim için büyük bir achievement olduğu için ben bunu sergilemek de isteyebilirim. Dediğim gibi devasa bir görsel ortaya çıkacak. O yüzden hani bunu tutacağım. Bunu bozmayacağım. Bunu bu şekilde şimdiden söylemiş olayım. Şimdi gelin beraber diğer puzzle'ları bozalım. Geliyor. Evet, yani bakın puzzle'ın kalitesi bu şekilde bir örtüye dönüşebiliyorsa kalitelidir demektir. Kaliteli ama şimdi bozacağız. Yani şu saçma sapan desen ne işi var Ekin senin elinde diye sorabilirsiniz. Yani bu sanırım bir filmden bir kare. Bruce Lee'ymiş. İzlemedim. <laughs> Kültürsüzlük. İlgimi çekmemiş, ne yapayım. Ama gerçekten bunları ucuzluğuna aldım. Gerçekten çok ucuzluğuna aldım. Yani puzzle yapmak bana okuyucularımın, kitap sektörünün ne şekilde düşündüğünü çok daha iyi anlattı. Şöyle, gerçekten hani artık nasıl hani okuyacak bir kitap olsun da kitap olsun diye düşünüp artık çok içeriğine bakmadan ya da almak istediğiniz şeyler arada oluyor ama yani aynı zamanda da okuma hobinizi sürdürebilmek için de bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz ya. Hani ben de yani elimin altında bir puzzle olsun istiyorum ve artık biraz fiyatına bakarak almaya başladım. Bakıyorum böyle indirimlerde neler var, hangisini ucuza bulabiliyorum falan filan ve bu yani gerçekten 140 lira mıydı neydi yani, hani para bile değil artık şu dakikadan sonra. Ki normalde artık binlik puzzle'lar bile 600 küsür olmuş durumdalar. O yüzden hani uyguna bulduğum zaman direkt kapıyorum. Hiçbir şekilde ben bundan gocunmam. <laughs> Bu arada fiyatını söylemedim. 13.000 parçalık şu an bu videonun konusu olan puzzle'ı. Toplamda kaça aldım? 3300'e denk gelmiş olması lazım. Bence çok uygun. Yani bedava <laughs> diyorum. Yani şöyle, 13'e böldüm. 13 tane binlik puzzle almış olsam kaç liraya tutardı falan filan diye düşünerek baktım. Ve tanesi 250 liraya denk geliyor. Hiçbir şey ya. Ya zaten öyle. Ben gidip böyle salak salak istemediğim desenler alıyorum. Bakın şekil A yani. Gideyim madem hani biraz da Disney severim de gerçekten severek de yaparım. Hoşuma giden bir şey yapayım. Hem de daha dolu hissettirsin diye düşünerek gittim aldım yani. Asla pişman değilim. Bence çok mantıklı bir karardı. İyi ki de yaptım yani. Hiç problem değil benim için. Öyle yani. Bu puzzle'ın tek sevmediğim kısmı bozarken Söyleyin. Hani parçalar o kadar artık birbirine yapışmış oluyor ki. Yani böyle resmen katla yani bunu. Dürüm yap koy içine, anladın mı? Hani bunu ikinci kez yapmaya kalksam tüm parçaları teker teker bozmaya çalışacağım. Birbirine ayırıp karıştırmaya çalışmam gerekiyor. Ve yani bu bayağı bir zaman alır. O yüzden yani ne zaman tekrar yaparım bunları, uğraşır mıyım bilmiyorum ama bir ara yaparım herhalde. Bir ara yapacağıma inanıyorum. Bu da KS Puzzle. Türk markaymış. Böyle aşırı aşırı iyi değil ama bence yine Art Puzzle'dan iyi. Çünkü mesela bakın şu şekilde parçalar var ya. Böyle daha farklı farklı parçalar olan. Art Puzzle'da artık onları üretmeyi bırakmışlar. Sadece iki tip parça veriyor. Onun dışında hiçbir şekilde işte dört köşeli, iki köşeli, üç köşeli falan gibi alternatifleri yok. Ve böyle hani kendini aptal gibi hissediyorsun. Diyorsun ki yani ben salak mıyım? Bana niye daha farklı şekiller vermiyorsun ki? Bazen desen çok komplike olduğu zaman ondan yola çıkarak bile birleştirdiğin oluyor. O yüzden Art Puzzle bu konuda beni gerçekten son zamanlarda çok hayal kırıklığına uğrattı. Artık tercih etmiyorum kendilerini. Neyse, bu puzzle bitti. Şimdi diğerlerini paketleyelim. Ne var? Kızımız var. Şimdi bunu paketleyeceğim. Buraları hızlandırır mıyım? Konuşmam kalsın mı bilmiyorum. Bakarım, izlerken karar veririm ama böyle bir sohbet tadında geçmesini istiyorum. Bu tarz fantastik çizimleri bu arada ben de çok beğeniyorum. Hatta ben biraz delirip <laughs> benim manyaklık gidip bu puzzle şirketlerine mesaj attım. Dedim ki ben illüstratörüm aynı zamanda. İşte fantastik türünde yazıyorum falan filan. Hani fantastik temalı bir puzzle koleksiyonu yapmak isterseniz ben işbirliğine hazırım falan şeklinde mail attım. Türkiye dönüş yapmadı ama İtalya dönüş yaptı bu arada. Ki daha sonra gittim puzzle'larını aldım. Sırf bunlara karşı olan saygımdan <laughs> diyormuşum. Yani çok isterim. Gerçekten böyle bir yeteneğimi, sevdiğim işleri yaparak para kazanmaya dökmek benim için çok eğlenceli. Yani bunu biliyorsunuz yazarlıkta devam ettirdim. Sonrasında kitap kapakları yazar arkadaşlarıma da yaptım vesaire. Ya ben mutlu olduğum işi yaparak para kazanmak istiyorum. Benim genel olarak tarzım bu. Ve yani şu tarz çizimler de gerçekten özellikle çok fazla kez bakınca puzzle yaparken, hatta neyin bir puzzle'da daha kolaylık sağladığını, neyin zorlaştırdığını bildikten sonra bunu bilerek bir şeyler çizsem bence sektöre müthiş bir soluk getiririm ve böyle güzel, fantastik peri kızları tadında böyle tatlı tatlı çizimler yaparım diye düşünüyorum. Bakalım, yani belki olur, neden olmasın. Böyle halı getiriyormuş gibi benim bunları şey yapmam. Bakın yani şu biraz abartı artık. KS Puzzles. Hani bu konuda biraz gerçekten sizden sağduyu bekliyorum.
<laughs> Hani bozamıyorum. Bozulmasın diye yapmışsınız ama yap ve boz yani bunların adı. Tamam, puzzle. <laughs> Ama biz Türkçe'de yap ve boz diye çevirmişiz. Türksünüz yani. Neyse. İşte biraz dediğim gibi onlara karşı gardlıyım. Bana dönüş yapmadılar. <laughs> Ama İtalya yaptı. Neyse, belki Clementoni'ye güzel çizimler göndeririz. Günün birinde. Ne kadar huzurlu bir hayat tarzı. İşte evinde gel, kahveni iç, puzzle'ını yap. Sonra git puzzle'ını çiz, puzzle'ını bassınlar. Müthiş yani. Bu arada böyle bir şey olsa mesela benim markam falan değil bu arada. Hiçbir şekilde bana bir giren çıkan olmayacak. Ben sadece tek, yani çizerler genelde hani satış üzerinden para almıyorlar kitaplarda olduğu gibi. O yüzden benim bunu pazarlamak gibi bir gayem de olamaz ama yani günün birinde bir puzzle yapsam alır mıydınız? Hani yazarım yapmış diye. Ama puzzle çok şahsına münhasır bir hobi ya. Hani çoğu arkadaşım ben hayatta yapamıyorum, sinir krizi geçiriyorum, olmuyor, yapamayınca sinirleniyorum falan filan diyen çok az arkadaşım var. Ki yani fotoğraflarını falan attığım zaman da yorumlarda da şey görüyorum Instagram'da. Ay inanamıyorum işte ben 500'lük puzzle yaptım, beynim yandı, sen nasıl bu kadar puzzle'larını yapabiliyorsun falan filan şeklinde. <laughs> O yüzden alamayabilirsiniz sanki. Yani almak istemeyebilirsiniz çünkü ilgi alanınız değil belli ki. Yani bu videoda neden varsınız onu da bilmiyorum. Ama alır mıydınız merak ettim. Ya ben açıkçası şeyim, hani, olay benim için para kazanmak değil. Benim ürettiğim bir şey birisi tarafından edinilmek, gerçekten sahip olunmak istenilen bir şey dönüştüğü zaman ben böyle şey oluyorum. Ay ne kadar tatlı falan filan böyle inanılmaz hoşuma gidiyor. Hatta geçenlerde bir tane ürün tasarımı workshop'unda bir işte TikTok çekebilmek için böyle fit check'leri yapabilmek için bir stand tasarımı yapmıştım böyle 3 boyutlu yazıcıdan bastırılabilen. Sonra bu gerçekten çok sevildi. TikTok'ta fazla falan böyle patlayan videoları falan oldu. İşte Gümüşsuyu'ndaydı öncesinde. Sonra Kadıköy'e falan da yapmışlar bunu ve insanlar bununla böyle etkileşim kurup video falan çekince ben şey oluyorum. Ya inanmıyorum. Demek ki sadece yazar olmasam da bir şekilde insanlara bir şeyler, bir ürün sunabiliyormuşum falan düşüncesi çok hoşuma gitti. O yüzden hani bunu her türlü disiplinde ve medyada yapmak benim için sadece sanatçılara has bir ay konuşamadım. Sanatçılara has bir haz veriyor. Evet, kelimeler karıştı orada. Öyle yani. Mutluyum. Bakalım belki böyle bir şey de olabilir ileride. Yani neden olmasın? Yani bu arada sektör anlamında çok ucuz sektörler bunlar. Yani gidip moda sektörüne falan bir şey yapmaya kalksam nasıl paralar kazanırım ama ben böyle kendi keyif aldığım şeyler üzerinden ilerlemesini istiyorum hayatta. Ne yapıyorsam eğer. Okey. Bakalım bu da bitti.
Bu çok eğlenceli. Manzara resimleri gerçekten çok eğlenceli oluyor puzzle'larda bu arada. Manzara müthiş oluyor. Çok daha böyle canlı renkler kullanıyorlar. Renkler kolay olduğu için çok daha rahat ayrıştırabiliyorsun. Sonrasında onları bir araya getirmesi daha kolay oluyor vesaire. O yüzden ben manzara yapmayı seviyorum aslında. Sadece yani görseller çok sıkıcı. Onun dışında bir problem yok. Şimdi bir de şunu diyeceksiniz. Ekin, inanmıyorum sana, nasıl bu kadar fazla zaman ayırabiliyorsun? Yani vaktin senin için hiç mi değeri yok? Ya da işte bunu yapacağına bir kitap yaz. <laughs> Çok gelebilecek bir şey. Yani birincisi iş ve hobi dengemi ne şekilde kurduğum hiç size kalmamış ve o bir hobi ve ben bunu gerçekten güzel dengelediğimi düşünüyorum. Gidip tutup da bir bilgisayarda oyun oynasam çok daha fazla mesailer ayırıp çok daha az iş ortaya çıkartabiliyorum. Bu en azından böyle bir fiziki bir boyutta benim kendimle bağ kurduğum bir an olduğu için çok da memnunum açıkçası. Bir çıksa. Ama şöyle bir şey de yapıyorum. Ben kitapla alakalı diyebileceğim bir şey. Puzzle yaparken arkadaşlar sesli kitap dinliyorum. İnanılmaz eğlenceli. Gerçekten hani bug'ını buldum. Çünkü ilk başta çok güzel bir rutine oturtmuştum. Geliyordum buraya ve geldiğim anda hani Antalya'ya döndüm. İşte Antalya'da yapıyorum şu an bunları. Döndüğüm anda böyle çok güzel bir kitap okuma ivmesi yakaladım tekrardan. İşte her sabah kalkıyorum, kahvemi alıyorum. İşte balkonuma çıkıyorum, kitabımı okumaya başlıyorum falan filan. Ve böyle bir yani gerçekten bir saat bir kitap okuma alanı en azından her günün sabahına ayırmaya başladım. O yüzden puzzle yapınca bir anda bu şey, sabah kalkıyorum, kahvemi demliyorum ve puzzle'ın başına oturuyorum'a dönüştü ve böyle şey oldum. Ama ben kitap okumaktan vazgeçmek istemiyordum falan filan şeklinde ve bir vicdani rahatsızlık hissediyordum. Sonra videosunu izlediğim bir kızın, burada yani YouTube'da Türk bir kız, adını hatırlamıyorum şu an maalesef. Ama böyle bu tarz puzzle gibi bir şey yapıyordu. Mozaik puzzle'lardan yapıyordu ve onu yaparken de ses kitap okuduğundan falan bahsetti, dinlediğinden bahsetmişti. Dedim ya çok mantıklı aslında, hani puzzle yaparken kaç tane kitap bitiririm ben kim bilir falan diye düşündüm. Sonra Storytel üyeliği aldım. Yani burada bu da bir reklam değil, önermiyorum. <laughs> Yani sizler için önermiyorum çünkü Türk okuyucular için bence çok Türkçe dili çok zayıf bırakılmış. Vakti zamanında benim eski yayın evim de zaten bu konuda şey yapmıştı bu arada. Bir girişimde bulunmuştu. Bazı kitapları Storytel için seslendirilmişti diye hatırlıyorum. Şu an varlar mı yoklar mı ondan bile haberdar değilim ama tutmadı o fikir. Çünkü bizim kitle sanırım kitapları elde okumayı tercih ediyor. Zaten hani böyle bir dijitalden gelip elle basılmış hale döndüğümüz için muhtemelen dijital tüketimlere de çok yatkın değiliz herhalde. Geri dönülmüyor oraya yani.
Ama hani bununla beraber çeviri kitaplarda falan da çok yok. Olanların da seslendirme kalitesi gerçekten çok kötü. Yani böyle bayağı yapay zekaya sanki monoton bir şekilde seslendirilmiş gibiler. Ki bence öylelerdi bu arada. Bir tek Harry Potter'ın seslendirmesini Tilbe Saran böyle çok güzel bayağı yaşayarak ve oyunculuk yaparak falan da yaptığı için dedim en azından garanti bildiğimiz yerden olsun, bir Harry Potter'ları dinleyeyim ben dedim. Ve inanılmaz cozy, inanılmaz comfort zone bir 7 kitaplık bir serüven yaşadım. İlk başta onları bitirdim böyle şakur şukur. Ve gerçekten 7 kitapta böyle 140 saat falan demek oluyor. İşte bu puzzle'lar ne ara yapıldı? O ara yapıldı arkadaşlar. Yani hem güzel hem gerçekten kitap okuyorsunuz. Hem yazar olarak dinlemek bir kitabı çok daha iyi, kafanda çok daha iyi canlandırmaya yol açıyor. Çünkü aslında böyle evet yazı üzerinde görüyorsun yazarken ama bir yandan da duyuyorsun ve bu duyma sesini güçlendirmesi, o içindeki yazma sesini güçlendirmesi adına da sesli kitap bana çok avantajlı geldi. Bayağı işime yaradı açıkçası. Ve Harry Potter'da gerçekten filmlerini falan da çok izlediğim, kitaplarını çok kez okuduğum ve çok sevdiğim bir seri olduğu için onu dinleyerek yaptığım zaman gerçekten hani puzzle yapıyorum ama gözümün önünde puzzle değil, Harry Potter'ın filmi ama böyle çarpı 10 süre içerisinde aynı film oynuyor gibi düşünün yani. O yüzden çok keyifliydi. Yani sadece filmlerini izlesem bu kadar keyif alacağını düşünmüyorum. Ama dinlemek çok iyiymiş. Şimdi de İngilizce kitaplara geçiş yaptım. İngilizce dilinde kitaplar dinliyorum. Onlar da bayağı iyi bu arada. Gerçekten almak çok istediğim çok popüler kitapları direkt İngilizce audiobook olarak yapmışlar. İşte dediğim gibi Türkiye bu konuda biraz geri. Çünkü yurt dışında buna çok açıklar yani. O yüzden de onlar da bayağı keyifli aslında günün sonunda. Onları da ayrı bir zaman diliminde yorumlarım. Puzzle yaparken dinlediğim kitapları yorumluyoruz falan filan diye. Şu an Quicksilver dinliyorum ve bayağı <laughs> steamy bir kitap. Yani yaptığım şeyin huzuruna pek yakışıyor mu bilmiyorum ama eğlenceli. <laughs> Son olarak Eyfel Kulesi diyoruz. Bir parçasını fırlattım. Ah, okey. Bunu böyle önünüzde şöyle şey yapsam. <laughs> Benim eğlence anlayışı. Yani bunun bozulması çoğu insanlar için çok triggering gelebilir arkadaşlar ama <laughs> yani benim için şey gibi düşünün. Monopoly oynadın ve topluyorsun. Yani bir daha Monopoly oynayabileceğim demek oluyor bu. O yüzden bir daha ben bu puzzle'ı yapabileceğim eğer günün birinde istersem ki isterim bu arada. Yani sürekli al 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 para da dayanmaz. Yani bu arada hani bazı insanlar, okuyucuların böyle senin kitabını işte şu kadar kez okudum, bu kadar kez okudum falan diye ben böyle arkadaşlar okunacak o kadar fazla kitap varken neden benim kitabımı okuyorsunuz falan filan oluyorum. Böyle hani bir de hani tek sefer okunması okey de ikinci, üçüncü artık böyle şey oluyorum. Tamam aralarına zaman da koydum. Bende de hatalar var ama yani hak etmediğimi düşünüyorum o kadar ilgiyi. Sonra olayın ilgiden olmadığını fark ettim. Yani ben de mesela yapmış olduğum puzzle'ı tekrardan yapıyorum. Neden? Çünkü puzzle almak istemiyorum ekstra para vererek yani. Onun da o avantajı varmış.
O yüzden sizi çok iyi anladım. Okey. Okuyabilirsiniz. Yani ve hani mesela bunca puzzle'ın arasında mesela ben manzarayı seçerdim tekrar yapmak için. Sizin de benim kitabımı seçmiş olmanız benim için apayrı bir güzellik. <laughs> Benim yaptığım her şeyi kitaplara bağlamam peki. Gerçekten. Ana mesleğim oldu herhalde. Öyle geliyor bana. Yani düşünce tarzım, kafa yapım falan inanılmaz yazarlık üzerinden artık. Bir de şu da çok iyi. Bu arada kitap dinlemediğim zamanlarda bile beynim o kadar boşaltmama izin veriyor ki. Yani hayal dünyasına dalıyorum, yazacağım sahneyi hayal ediyorum. Onlar parçalar bir araya geliyor. Puzzle parçalarını birleştirdikçe ben de aynı zamanda hani "Aa, bu olay böyle olsa çok iyi olur" falan deyip bir yerlere bağlıyorum falan. O yüzden gerçekten puzzle avantajlıymış. Ben buna inanıyorum. Okay. Bitti. Bu da bitti arkadaşlar. Bence bu video çok uzun oldu. O yüzden bunu yapmaya başladığım videoyu ayrı bir video olarak yapalım. Çünkü ben bayağı sohbet ettim ve bayağı puzzle hakkında konuştum. Okey, olabilir. Bence gayet güzeldi. <laughs> Puzzle'ımızı da son bir kez görelim bence. Son bir kez daha görelim. Puzzle'ımız. Yapacağız. Şu an biraz kapanmıyor <laughs> ama ben onları sıkıştırırım, merak etmeyin. Şu an video için koyduğum için böyle. Böyle bir macera var önümüzde. Yapabileceğimin garantörü olarak size 4 tane yapmış olduğum binlik puzzle gösterdim. 4000 eder bu arada. Yani 2000'liğin fiyatını ucuza bulmuş olsaydım 2000'lik de almış olurdum. Gözümün korktuğunu asla düşünmeyin. Sadece uygun bulduğum için alıyorum bunları. Bunu uygun bulduğum için almadım. Bunu gerçekten kendim için aldım ve çok da mutluyum. Bu puzzle'la çok eğleneceğime inanıyorum. Böyle bir video serisi olur muhtemelen bu. Çünkü tek bir videoda bitirebileceğim <laughs> kadardı. Delirmedim. Böyle ara ara sohbet etmek için ara kısımlarını da açacağım. Çünkü genel olarak gerçekten ses kitabını dinlemek istiyorum. Çünkü merak ediyorum. O yüzden de bu video bu şekilde kalsın. Puzzle'ın aksiyon olarak yaptığım bir videoda çok fazla konuşamayabilirim belki. Çünkü dediğim gibi dinleyeceğim kitaplarım var. Ama bu şekilde yeni bir videoyla tekrar karşınızda bulunmuş bulundum. Kendinize çok iyi bakın. Herhangi bir delilik gibi görebildiğiniz bir hobiniz varsa da yapmaktan korkmayın. Bakın ben, bana ne? Bana ne? Hayatımı mı harcıyorum? Harcayayım. Bana ne? Çok güzel bir hobi. Çok huzurlu bir hobi. Ben çok memnunum bundan. Umarım sizlere de nasip olur, ne diyeyim. <laughs> Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.